Merhaba sevgili takipçilerim. Yeşil fasulye kurusu yemeği yapalım. Siz de yeşil fasulyeyi kurutuyor musunuz? Suya ıslattım. Tozunun çıkmasını bekliyorum. Suda beklettiğimiz fasulyelerimizi süzelim. Evet, süzdüğüm fasulyelerimi tencereme alayım. Ve üzerine sıcak su döküp 10 dakika haşlayacağım. Orta ateşte 10 dakika haşlayalım. Kurutulmuş olan her şeyin kokusu çok güzel oluyor. Bizim bu yörede kuru biber kavurması da yapılır. Mis gibi kokar. Şu anda da mutfağım mis gibi koktu. Evet, fasulyemiz haşlandı. Şimdi süzelim.
Şimdi fasulyemizi süzelim.
Süzülen fasulyelerimizi soğuk su ile şöyle yıkayalım. Soğanlarımızı yemeklik bir şekilde doğrayalım. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyalım.
Soğanlarımızı keselim. Soğanlarımı yemeklik bir şekilde kesiyorum. Bu mor soğan çok lezzetli oluyor ama biraz acı tabii. Gözünü de oldukça yakıyor insanın.
Zeytinyağımızın içerisine soğanlarımızı atalım. Soğanımızı pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımızın üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası koyalım. Yarım yemek kaşığı da domates salçası. İkisini birlikte kavuralım. Şimdi üzerine haşladığımız ve süzüp yıkadığımız fasulyemizi atalım. Kurutulmuş fasulyemizle harika bir yemek yapıyoruz. Ve bir dolu tatlı kaşığı kırmızı pul biber atalım. Karıştıralım. Kettle'ımızda su ısınıyor şimdi. Üzerine koyacağım. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kendiniz kurutabilirsiniz. Ya da benim gibi şanslıysanız kayınvalidem kurutmuştu bunu. Benim için getirmişti. Çok güzel. Ben bu yemeği ilk defa yapıyorum. Kaynamış suyumuzu şimdi üzerine dökelim. Suyunu biraz fazla koydum. Şimdi kapağını kapatarak kısık ateşte 20 dakika pişireceğim. Yemeğimiz pişti, nefis görünüyor. Kurutulmuş taze fasulye yemeğimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Zeytinyağlı olduğu için su dolabınıza koyup soğuk olarak da tüketebilirsiniz.